Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Koray. Bugün sizlerle beraber ekip lideriyle V S atacağım arkadaşlar. Muhtemelen beni bayağı zorlayacak ya da yenileceğim. Ee, umarım beğenirsiniz. Ee, hemen maçımıza geçelim. Nerede?
First point for the red team.
yüz on yedi. Can az.
Ya ne yapalım?
Ya oğlum. seksen beş yedi. Ne ara doldu cana?
Dead! Cover me!
Son bir mermiye öldü arkadaşlar. İyi vurdum. İyiydi yani. Ay.
No mercy!
Lan canım.
Reloading!
Beraber oldu. İyi gidiyoruz. yedi.
Cover me! Reloading!
Oğlum. Daha demin canı yoktu. Doldu mu?
Kill!
Tamam. Ya oğlum bir an bir şey oldu. üç iki oldu skor.
Target down! Cover me!
Allah, oynuyoruz arkadaşlar. Yeniyor muyuz yoksa? Ya abi ben orada ne yaptım öyle ya? Uzakta zannettim arkadaşlar. Neyse. Ya oğlum eğilik kalıyor ya. Na... He, eğik kalıyor arkadaşlar, anlamadım. Şöyle duruyor. Sonra kaldıramıyorum karakteri.
Dead!
Uy. Arkadaşlar headshot iyiydi bu arada. Bu headshot'ın hatırına bir beğeni butonuna sökerseniz sevinirim ya.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. Beş kişiyiz ama dördün içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi.
Nerede? Hangarda. Burada.
Lan! Oğlum! doksan iki vurdum. Nasıl ya? Ben orada biraz saçmalık yaptım da yine yaptım ya.
Expired!
Evet. Bir headshot bir body. İşi bitirdi. Aa, full prefire attı ya. Ben niye kestim orada? Orada kesmeseydim bu arada. Ay.
Enemy down!
Arkadaşlar biraz golsuzluk yapıyorum.
Reloading!
Niye bilmiyorum. Onun için kusura bakma.
Cover me!
Ama iyi de o. Alıyor yine de ya. Olsun. O yüksek shot attı. Kardeşim.
No mercy!
Ay mermisi bitti.
Reloading!
Orada yazık oldu Ahmet Bey'e. Hop. Ay. Ay.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride
Arkadaşlar burada biraz can basacağım.
farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi.
Bu iyi vurdu.
Jago, Jago, I'm Pablo.
Ya bomba niye attım neyse. Ölmez ona da. Ay! Canım gözükmüyor. Lan bu ne? Lan bu can ne?
Cover me!
Arkadaşlar bu arada kendisi emülatör. Ya oğlum.
Down!
Şarjör kesildi. Ne yapacağımı bilemedim.
Reloading!
Şarj şey de bitti mermi.
Cover me!
Dur şunu doldurayım. Ya aga ben niye orada kesiyorum ki mermileri? Arkadaşlar kesmesem alacağım bu arada ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Sprey kesiyorum. Oha! Oha ne yaptı orada? Tamam.
Kill!
Aldım.
Reloading!
İyi de.
Cover me!
Ay yüksekteymiş. Aşağı düştü zannettim.
Reloading!
Ya oğlum full canım kalmıyor. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Full canım kalmıyor yani. Her öldürmemde canım yok yani. Lan oğlum ben nereye ateş ettim? Eğim takıldı biraz. Kaydı hatta, takıldı da demeyelim. Burada.
Target down!
İyiydi.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. Jago, Jago,
No mercy!
Evet. İki headshot.
Enemy down!
Yallah Ahmet de biraz kötü oynuyor ya. Ben her zaman yenilirim. Ay. Bilmiyorum, oyunun da sıkıntı mı var? Ya da biz iyi oynuyoruz arkadaşlar. Oy. Yani spreyleri üç x atıyor. İyi oynuyor.
Dead! Reloading!
Tamam. İyi döndük.
Cover me! Expired!
Bir de üç x bize atalım dedik.
Reloading!
Kötü mü olur dedik.
Cover me!
Değil mi? Kötü de olmadı.
Reloading!
Ay soldaymış. Olmadı ya.
Enemy down! Cover me!
Prefire'a çıktı ya.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama I'm name Lego. Lego. I'm Pablo.
Aga yüz on vurdum.
The blue team is in the lead.
Bir headshot'la bitirdik işi. İki body mi bir headshot mı?
Kill!
No scope. Kardeşim. Ya abi ben ne yapıyorum? Yanlışlıkla yere yattım bu arada arkadaşlar. Ya abi burada da yanlışlıkla yere yattım. Niye yere yatıyor benimki ya? Allah Allah. Ben yatmıyorum yere. Headshot'ı var. Lan nasıl hasar bilgisi yok. Arkadaşlar. Vurdum gördünüz. Ya abi demeç yazmıyor. Burada bilerek yere yattım bu arada. Canı yok. Lan kör oldum. Biraz kör oldum arkadaşlar. Ya aga ben niye yere yatıyorum? Ahmet. Oğlum hak ettim bunu ya.
Dead! Dead! Reloading! Cover me!
Son pişmanlık.
Nice shot! Reloading!
Ya ne Yapalım abi, böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama dördün içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Şego, Şego, I'm Şego.
Ya oğlum. doksan iki vurmuşum ya.
The red team doesn't have a lot of time left.
İyi vurdum arkadaşlar bu arada. İyiydi baya.
Reloading!
Ya oğlum kayma lan.
Nice shot! Cover me!
Blue team victory.
Ve arkadaşlar yedi farkla yendik. Hemen quick'imizi atalım. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Ya ne yapalım abi?